Ben Marmarisliyim. Burada doğdum, burada büyüdüm. Çocukluğum yanıyor. Bunu görmek çok acı verici gerçekten. Ne diyebilirim ki?
Perşembe akşamı saat dört buçuk gibi e, bilgi geldi. Sayın Başkanımız Şerdil Dara Odabaşı'nın e, talimatıyla
Valla ben şu anda günleri unuttum ama bir perşembeydi çıktığımız. Hatta daha sonra o gün e, görevde, yani işteydik. Afet bölgesine geleceğiz diye çıktık. Önce Manavgat'a gittik.
e, orada e, yardımlarımızı dağıttık. Bir e, yar-, yangın bölgesine geçtik.
Köyceğiz'de e, orman e, işletmelerinin çalışanları çok e, yorulduğunu, onlara destek olmamız gerektiği konusunda bize bilgi geldi. E, bütün ekipçe, e, destek hizmetleri de dahil, bütün ekiple birlikte Köyceğiz'e intikal ettik.
Her sene Marmaris'te yangın çıkıyordu ama ben böylesini ilk defa gördüm. Dün böyle sanki fırını açarsınız hani o sıcak hava vurur ya, fırının içinde gibi hissettik kendimizi. Ee, ilk defa böyle bir şey yaşıyorum.
Orada iki bölgeye, iki yangına müdahale ettik. E, Ağla köyünde. Oradan biz Marmaris'e geldik. Marmaris'e ilk gittiğimiz, ilk geldiğimizde bize e, neydi buranın mevkinin adı? İlk geldiğimizde Hisarönü'nün kapalı olduğunu ve tahliye edildiğini söylendi ilk girdiğimizde. Biz de bir bakmaya gel- gelelim, hani yapacak bir şeyimiz var mı diye Hisarönü'ne geldiğimizde e, tam bir cenderenin içine düştüğümüzü gördük.
İlk gittiğimizde karşılaştığımız e, e, yangın, e, böyle bir şey görmedim. Yani bu kadar yaklaşık yüz elli iki yüz metre rahat bir mesafe vardı. E, bütün vücudumun yandığını, kavrulmaya başladığını hissettiğim bir büyük bir alevin içindeydik.
Ortam şeydi, helikopterler geçiyor, işte itfaiye arabaları geçiyor, e, sirenler çalıyor. Hani bir cenderenin içine düşmüştük. Yangınlar, alevler, dumanlar bir yanda. Orada İ-, İstanbul İtfaiyesi'ni gördük. Onların yanına geçtik ve onlarla beraber bir bölgeyi söndürmeye başladık.
yirmi dokuzunda yola çıktık, yirmi dokuzu akşamı. O günden bu zamana kadar sekiz gün aralıksız burada çalışmalarımıza devam ediyoruz. Ee, biz buraya yüz bir personel, on dört araç şeklinde geldik. Sayımız bu kadar kalabalık olunca gittiğiniz yerlerde ister istemez bir güç, e, oluyor.
Bulunduğumuz alanları soğutma çalışmaları ile alakalı e, ciddi anlamda S T K'lardan da destek aldık. Kadıköy B A K'ta bu S T K'lardan bir tanesi. Kendilerine teşekkür ediyorum. Çok organize bir ekip. Gözümüzün içine bakıyorlar yani ne yapabiliriz, nasıl yardımcı olabiliriz diye. Bitmez tükenmez bir enerjileri var. E, gerçekten onları nezaretinde herkese, tüm S T K'lara teşekkür ediyorum. Umarım bu kötü gün bizler için bir birleşme sebebi oldu ve bu birliktelikten daha farklı, daha kalabalık güçler doğar. Ee, böyle afetlerle karşılaşmayalım ama karşılaştığımız zaman da hazır olalım.
Kadıköy Belediyesi'nden gelen gönüllü arkadaşlarımız en az bizim kadar da mücadele ediyorlar. Hep en önemli noktayı biz. Yani bir yerde bir yangın oluyor. Orada herkes çağırıyor ki bir İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin ekipleri nerede?
Hadi! Tutuyorum abi ben. Ben de. Devam! Hadi! Devam! Devam! Devam!
Yani onlar gelsinler, müdahale etsin. Çünkü o insanlar bize o şeyle bakıyor. Çünkü biz giriyoruz en önde. Herkesin, bazı ekiplerin bile geri çekildiği yönde biz gidiyoruz.
O gece saat üç veya dörttü yattığımızda e, ve sabah saat yedi, yedi, yedi buçuk gibi kalktık ve tekrardan İstanbul Büyükşehir Belediyesi itfaiyesiyle beraber e, başka bir bölgeye geçtik. E, orada bir köyü muhafaza etmeye çalıştık.
E, burası Turgutlu köyü.
Turgutlu.
E, hemen köyün girişindeyiz zaten. E, yukarıdan geliyordu. Yukarıdan biz girişi tuttuk. Yani buradaki aşağıdaki e, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yönlendirmesiyle amirimle birlikte bu kısmı tuttuk. Şu anda köyün girişi ne e, herhangi bir şey olmadı.
Yani bize sıkıntıya katacak bütün yerlere ekipler yerleştirdik. İşte gönüllü arkadaşlarımızla beraber oraları tutuyoruz.
Marmaris merkezden Turgut'a gelirken gördüğünüz manzara o kadar kötü ki. E, oradan gelirken ağaçlara, yeşile bakmaya doyamazdık. Burası Yeşil Marmaris. Yani yeşil mavi Marmaris. Ama Yeşil Marmaris'ten geriye gerçekten hiçbir şey kalmamış. Özellikle bu yolda sadece gri, siyah, yani ölüm var ya, başka bir şey yok. Ağaçlar ölmüş, bitkiler ölmüş, canlılar ölmüş, hayvanlar ölmüş. Kimisi kaçmaya çalışmış. Kel kalmış bütün dağlar. Yani arkasını göremezdik biz. Ağaçların arkasını göremezdik. Ee, şu an içinden bakıyoruz her şeye.
Bir ateş böceği tarlası düşünün. Önünüzde hep onlar var. E, ve siz onları şey söndürmeye çalışıyorsunuz. Çok zor, çok şey, hani arkanızı dönmeye gelmiyor bu olay. Söndürüyorsunuz, söndürdüğünüzü zannediyorsunuz. E, arkanızı dönüyorsunuz ve tekrardan harlanmaya başlıyor. Burada en tecrübeli grup İstanbul Büyükşehir Belediyesi İtfaiyesi.
Gerekli istişareleri yaptık ve ne yapacağımızı biliyoruz. Şu an hepimiz buradayız. Bakın, bir amaç için buradayız. Yani hep beraber mücadele ediyoruz. Gidersek de hep beraber gideceğiz. Ve şu an bütün kaçış yolları, Müdahale şekilleri hepsi planlandı arkadaşlar. Yani şu an en tehlikeli fakat en hazır şekilde buradayız. Ne yapacağımızı biliyoruz.
İnanılmaz çabalar gösteriyorlar. Biz de onlara destek oluyoruz.
Yani burada değil, bütün bölgede Türkiye dayanışıyor şu anda. E, arkamda bir sürü genç arkadaş var. Özellikle bu bölgenin, bu bölge haricinde de var ama e, ben dakika dakika e, suyundan yemeğine, ilacından, ayakkabısına, kıyafetinden, e, yatacak yerine kadar e, her konuda müthiş bir destek var. E, Türkiye destek veriyor. Türkiye e, destek verdikçe buradaki insanlar da e, seni el üstünde tutuyor. Yani destek sonsuz burada. Müthiş dayanışma var.
Şu anda gönüllülerimiz var. Biz varız burada Marmaris Belediyesi olarak. Aynı şekilde de Kadıköy Belediyesi de burada bize destek oluyor. Ee, bu şekilde bir organize olduk ve iyi gidiyor. Sağdan da sürekli bize talepler geliyor. O talepleri de e, buradaki arkadaşlarımıza sevkiyat yapıp gönderiyoruz.
Belediyenin gönüllüsüyüm. Güzel bir WhatsApp grubumuz var. Haber geliyor, yardım diyorlar. Herkes koşuyor. Görüyorsunuz, hep beraber çalışıyoruz.
Silverdin var, pastil var, Ventolin var. Bunları ayıralım isterseniz. Ayırıp şeylerine.
Yani bir uçak olsa, helikopter olsa çok iyi olur. Zaten biz onları gördük mü çok mutlu oluyoruz. Ya bir ümit bağlıyoruz. Geldi diyoruz. Ama bir türlü göremiyoruz bazen.
Sizler bizim gururumuzsunuz. Türkiye'nin gururusunuz. Allah sizlere yardım etsin. Ayağınıza taş değdirmesin.
Arama kurtarmanın, sizlerin, oraya giden e, herkesin bu işteki katkısından dolayı hem Kadıköylüler adına hem Kadıköy Belediye Başkanı olarak hem de Şerdil olarak çok teşekkür ediyorum. Çünkü çok büyük bir gurur yaşattınız bize.